Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte yeni server açtım. Kardeşimle birlikte oynayacağız. Kardeşim az sonra gelecek. Ben de o zamana kadar köy arayacağım. Oo, tapınak buldum. Evet arkadaşlar, düştük. Ezberledim yollarını, adamlarını. Kuştum ki kazmam var mıydı benim? Kazmamız var. Şunu kıralım. Bir tane meşale koy. Seni gidip fındık kıran, kıran, kaderimdesin bela, görsem TNT'miz oldu. Allah hiç fena gitmedik. Şöyle şunları çıkalım. Bir tane meşale. Fena olmaz. Oh. Gelsin altın. Arkadaşlar bu arada altınları 2-2 paylaştıracağım kardeşimle Ayaz'la. Şöyle alalım. Eğer at bulursak at şey yaparız. Köpek bulursak da köpek yaparız. Şöyle altın eğer. Ayaz ikimize de şey yapabileceğim. Bu arada. Arkadaşlar bayağı da barutumuz oldu. 15 tane barutumuz oldu ve kardeşim oyuna geldi. Ayaz sen orada bekle, şimdi ben hemen geleceğim.
Haritam var benim.
Bekle işte orada bir.
Geliyorum ben haritayla.
20 tane barutumuz oldu.
Geldim bile.
Ha. Ben de şöyle yandan kaza kaza gideceğim. Bonus sandık var mıydı? Çünkü bonus sandığı ben aldım. Elmasları ve altınları paylaşacağız Ayaz. Tamam. Altın bot mu istersin, elmas bot mu? Ayaz.
Wow.
Oğlum mal mısın ya? Nasıl çıkacaksın şimdi?
Sandıkların hepsini boşalttın mı sen?
Evet. Şöyle merdiven yapa yapa çıkalım. Gel çık oradan. Böyle bloklardan var.
Ayaz hadi hadi, ben boşalttım hepsini. Lan dur. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Sanki parkur yapıyoruz ya.
Ayaz bu bölüm ne yapalım?
Özür dilerim. İyi bana düşüyor.
Oradan çık da ben de geçeyim oraya kazayım. Ha. Ne vuruyorsun?
Ne bileyim kendim düşüyor.
Bir çıkabilirsek artık o yani hocam.
Benim o şeylerim var.
Hah çıktı. Gel. Tapınağı patlatırdım da.
Ben patlat.
Şu an çakmağım yok. Ayaz at bulursan söyle, tamam mı?
İlk başta bulmuştum.
Nerede?
Ama git.
İki tane eğirimiz var, tamam mı?
Hı.
Birisi senin, birisi benim.
Bir tane altı ver.
Ne vereyim?
Altın.
Gel.
Bende harita var, atayım mı?
Bende de var.
Ne lan? Bana da iki tane elmas vereceksin.
Şöyle al. İki sana.
İki tane elmas.
Aa bu bir. Aa bu da iki. Hadi görüşürüz. Gel hadi.
Şimdi odun kıralım.
Değil mi? Odun kırmadık. Sen al şu kazmayı Ayaz.
Balta balta.
Ayaz. Aa, sen şu kazmayı al, taş kaz.
Balta.
Taş kaz Ayaz, taş.
Tamam.
Al.
Elmas balta yapayım. Ay.
Aa elmas balta. Elmas kazma yapalım Ayaz. Şeyini versene bir. Sana da altın yapalım.
Dur.
Elmaslarını ver.
Alma odunlarımı.
Tamam hadi şey ver.
Odunlarının hepsini alma.
Tamam Ayaz almadım.
Tamam benim.
Hadi gel. Crafting table yaptım. Stick yaptım. Gel.
Tamam.
Şeyini ver. Altınlarını, elmaslarını ver.
Neymiş?
Kazma yapacağım ya sana.
Bana kılıç. Kılıç da yap.
Ben de kendime altın balta yapacağım.
Kılıç da yap.
Kılıç yapamam Ayaz.
Ver o zaman.
Dur şimdi. Elma ne istiyorsun?
Bu.
Al sana. Şu senin, al. Al hadi al.
Tamam neydi?
Al iki tane de ok yapalım.
Bana Döverim ha.
Ben de kendime.
Bana kazmaya baltalar mı ver?
Ya niye? Sana yaptım ya kılıç.
Elmasımı ver. Bir tane elmasım vardı, onu da ver.
Tamam bekle. Ben de kendime altın balta yaptım. Bir de kendime kılıç yaptım. Aa, sana da kürek yaptım. Ah. Neredesin?
Elmas ve altınımı ver.
Bak bu senin.
Hadi.
Yok o senin değil. O senin al.
Elmas ve altınımı ver.
Aa bak. Ben de kendime kılıç yaptım da.
Tamam hadi.
Crafting table'ı alalım. Evet.
Lama.
Lama lama lama.
Ya.
Bir de yüzüne tükürüyormuş Ayaz. <laughs> Aa, Piggy yeme.
Öldüğe gerek var. Onu öldürme.
Piggy yeme.
Onu öldür de anlasın.
Allah'ım güzel.
Köpek yediğimizi biliyorlar mı?
Arkadaşlar domuz haram. Biz oyunda da yemiyoruz yani.
Wii.
Aga ben balta yaptıydım değil mi? Ne oldu?
Öldüm. Ben mağaraya düştüm suyun üstüne.
Dur lan dur, neredesin?
Orada bir mağara var. Dikkat et bak.
Nerede?
Beni haritadan bak. Bak benim peşime gel. Ama dikkat et, lava düşme. Lava düşme ha.
Burada mı?
Ha bak. Suya atla.
Dur lan bakacağım.
Tamam suyun oradasın. Bakayım. Evet atla.
Dur lan.
He, ölmezsin inşallah. Bak ölmeyeceksin. Hızlıca atla ama.
Mal değilim Ayaz.
Bak.
Aa, demir alalım var. Demir gördüm orada. Buraya koyayım. Silahları yapacağız mıydık ya? Ayaz.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bak.
Ya Ayaz. Arkadaşlar görüyorsunuz bana vuruyor. Oo lapis. Ama bir dakika şöyle kapatalım. Ondan sonra ölürük ölürük.
Böyle mağaradan geçtik. Ben taş kazıyorum.
Oy kafa. Az daha ölüyordum.
Var mıydı bunlar?
Vardı, ben neyden yapıldığını bilmiyorum. Ha buradaki yolu kapadım da. Lapisler nerede?
Taş devrine geçti mi? Biz buradan nasıl çıkacağız şimdi Ayaz? Şu taşlarla şey yapsana.
Yok.
Merdiven yap böyle merdiven.
Yapıyorum dur.
Mal mısın ya? Şeyde yapalım mı? Şeyde kalalım mı?
Evet.
Ne anladı?
Ya bir çık önümden ya.
Dur ya.
Ben yukarı gidiyorum. Gör. O ne lan?
Sanki müzik çalıyor.
En sonuncu. Lan daha çıkamadım.
Biz çoktan çıktım ben. Gıdım kadar çıkamadım ya lan. Benim bloğumu kırıyor.
<laughs>
<gasps> Düştüm. Ayaz sakın vurma.
Ben çıkıyor. Görüşürüz. Benim bloklarımı da kırma.
Aga yarım buçuk kalbim kaldı.
Aa, senin şeylerini kırıyorum. Lan. Kazma kırıldı. Benim oltayla mı tutacağım? O ne lan? Ben aşağı atlıyorum. Ama maden kazak mı? Lava atlayacağım, öleceğim ama.
Aga çürükete kaldık ya.
Oy. Ölüyorum.
Zombi var orada.
Biliyorum. Benim de elma.
Lan gerizekalı.
Aa!
Dur dur, ne yapıyorsun?
Sen de ben gidiyorum buradan. Görüşürüz.
Bari eşyalarını alayım. Elmas kılıcın duruyor. Küreğin duruyor. Emin misin gelmeyeceğine?
Geliyorum.
Haritan duruyor.
Ben nerede olduğunu biliyorum. Harita nerede? Haritayı göster bana oradan.
Tamam ya. Öldü ki. Bak burada. Görüyor musun?
Bebek zombiye şey kat.
Güzel soru da ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Oha! Zırhlı! Zırhlı!
Var ya Ayaz.
Ananı bacını karını kızını.
Sen ananı bacını kırını gazını teyzeni dayısını. Arkadaşlar biz oradan çıktık Ayaz'la. Köy de buldu Ayaz. Burada yaşayacağız. Şöyle ama ilkten bir çapa yapalım. Çapa. Şöyle. Hızlı hızlı bütün buğdayları kıralım. Ayaz demircinin evini buldun mu? Tabii köyde demirci varsa.
Golem. Onu öldürmemiz lazım.
Dur ben geliyorum hemen.
Oha! Lan!
Konumunu almadın değil mi buraya?
Lan! Lan!
Spawn point'ini aldın mı buraya?
Abi. Senin yanına ışınlanabiliyor mu?
Hayır bak. Şimdi dümdüz gel.
Böyle.
Aynen dümdüz.
Okey.
Hızlı git lan biraz.
Denizde bir hızlı koşuyor.
Dümdüz gel zaten bulursun köyü. Şu Golem abi nerede Golem abi?
Golem abi sana saldırıyor söylüyor.
Şunları buradan yapalım.
Abi çok güçlü bak gitme. Şu kadar canı tek attı.
Atar oğlum olsun.
Aa buldum bile.
Maşallah buğdaylara bak buğdaylara.
Abi buğday buğday. Buğday buğday.
Crafting table almadım ben ya.
Abi buğday buldum buğday.
Heh, crafting table'ım da orada.
Ben bunları tekrardan ekeceğim.
Şunların hepsini şöyle.
Havuç havuç havuç.
Yap aga. Yap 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 yap. Hayvan gibi ekmeğimiz olsun.
Köylüler de şaşırdı.
35 tane ekmeğim var.
Bu köylüler kazıkçı söyleyeyim.
Şöyle.
Şunları tekrardan dikelim. Abi benim bir sürü havucum var.
Benim de bir sürü ekmeğim var. Ama benim ilkten canımı fullemem lazım. Tarlalara hücum et Ayaz.
Tamam. Ama onları geri koyacağız ha tarlaya.
Bu evde yatak var mı?
Benim var.
Tamam ben spawn point'imi aldım buraya.
Benim kılıcımı versene.
Dur gel vereyim.
Küreğimi falan.
Ah. Ben de bir tek haritan, küreğin, bir de haritan ve kılıcın. Şöyle sana kılıcını veriyorum. Ah, senin kılıcın kullanılmış Ayaz.
Ben kullandım onu.
Al bakalım haritanı da attım. Burada burada.
Nerede?
Bak burada.
Tamam.
Bak gel buraya.
Hı.
Tamam.
Ben de gideyim şu namussuz golemi keseyim. İnşallah bize tek atmaz ya.
Abi tek atar.
Dur şimdi kılıcımı da hazırlayayım da. Sonra bir şey olursa. Adama vurmaya da korktum.
Sana çok fena saldırırım.
Kaçıyorum şu an. Kaçıyorum.
Sonra kaç. Sonra kaç bence.
Geliyor lan hayvan.
Golem nerede?
Hayvana bak nasıl geliyor. Kaç lan.
Neredesin?
Dur kaçıyorum şu an, beni konuşturma. Blok blok blok. Bloğum da mı yok Allah aşkına?
Golem! Gel lan! Gel lan! Gel lan! Abi beni kovalamıyor, ben bunu öldürüyorum.
Nerede lan o namussuz? Öldürdüm mü?
Anacığım.
Geliyor. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait.
Golem tek atıyor, bu ne oğlum?
Wait, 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 wait.
Bak yanına gelsem oha oha abi özür dilerim.
Wait.
Özür dilerim. Sen benim abim değilsin.
Bak açık TNT ile yapıyorum bir daha.
Abi öldü.
Öldü mü?
Evet.
İyi. Ne çıktı içinden?
Öldürdüm.
3 tane mi? Git onunla da kendine balta yap bari.
Ha bu evlerde hiçbir şey yok mu?
Ben sandık buldum.
Ben de buldum.
Şöyle zümrütlerimi alayım.
Aa!
Ne oldu?
İyi, bunları yiyeceğim.
Aa bende de aynaları var.
Ekmek.
Şöyle aldım. Şunları giyelim.
Benim sadece bunlarım var.
Bir şey olmaz. Dilenciye sadaka.
Hı. Tamam.
At yok mu ya?
İlk başta.
İneğe eğer takılıyor muydu?
Hı?
Takılmıyor diye hatırlıyorum ben. Aynen takılmıyor.
Oha! Etlere bak.
Ne oldu?
Benim etlerim bunlar. Etlerimi buldum.
Hadi ev seç kendine.
Tamam ben ev arıyorum.
Ben şöyle büyük bir ev alacağım. Tamam ben buldum evimi.
Evet.
Sen necisin, büyücüsün değil mi? Gel lan buraya.
Biz buna bir şeyler verek mi?
Ana namusa bak.
Takas.
Barut alayım mı lan?
Oha bu ne?
O boyalı kask.
Lan beni de kandırdılar.
Tamam ben evimi buldum.
Beni de kandırdılar. Yine sancılar. Beni kandırdılar.
Ayaz arkadaşlar, Ayaz karga sesi. Şöyle şunları bırakalım buraya. Şey neyden yapılıyor?
Oh no. Oh no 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 no.
Bir dursana. Bir dur bir dur.
Genç yapmadım.
Havai fişek neyden yapılıyordu? Barutu biliyorum da başka ne vardı?
Aa, masa çalayım.
Kağıt lazım. Aa, kağıt sana da.
Koltuk da var, onu da çalıyorum.
Bu ne, hava fişek yıldızı?
Senin eşyalarını. Abi senin masanı ve koltuğunu çaldım. Hangisi olsun? Demirci evi, demirci evi, demirci evi.
Var mı ki?
Şaka yaptım lan.
Benim evimi ben buraya buldum. Yine sancılar beni buldular. İçine gonca. Ayaz'ım bu arada da evini istediğin gibi büyütebilirsin ha. Ama düzgün bir şekilde.
Evlerin kapısını açıp bırakıyorum ya.
Yemek. Yemek ister misin?
Ben çayla yemek de yaparım.
Çop çop çop.
Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Ben şimdi odun kırmaya gidiyorum. Evimi büyüteceğim. Aha, at buldum Ayaz kendime.
Aman güzel, bana ne? Hi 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 hi.
Altına yerim var ama.
Hi. Ya özür dileyim. Ben bir şey yapmadım. Abimi çok seviyorum.
Geldim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Tek görüşürüz. Video like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve hoşça kalın.